Dostlar selamünaleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün size öyle güzel bir dua öğreteceğim ki inşallah peygamberlerin dualarından, ülül azim dualardan bir dua öğreteceğim. Bu duayı okumaya devam edenlerin malı bu duayı okudukça artar, artar, artar ve hiçbir zaman Allah'ın izniyle eksilmez diye ifade ediliyor. Benim malım da çoğalsın, param pulum çoğalsın, bereketlensin, rızkım çoğalsın istiyorum diyenlerin okuyacağı bir dua. <clears throat> Konuşmasında bozukluk, böyle bir e, aksanında, konuşmasında, telaffuzunda bozukluk olanlar, pelteklik olanlar, tutukluluk olanlar okuduğu zaman Allah'ın izniyle konuşması düzgün, açık bir şekilde efendim bir hal alır. Konuşmasında düzgünlük peyda olur diye ifade ediliyor ve bu esmayı okuyanların dünya nimetinden neyin artmasını istiyorsa o nimet diyor bu duayı okuyan kişi için Allah'ın izniyle çoğalır diye arkadaşlar ifade ediliyor. Çok güzel bir dua. Ya hamidel fiali zel cemni vel menni ala cemi'i halqihi bi lutfih. O kadar güzel bir dua ki değerli kardeşler, Hamid esması var es, e, bu duanın içerisinde. İsmi azamlar var duaların içinde. Peygamberler bu dualarla dua etmiş. Şimdi duayı biraz açacağım değerli arkadaşlar. Bu dua Esma-i Erbain-i İdrisiye dualarından bir duadır. Erbain-i İdrisiye demek Allah Teala'nın İdris Aleyhisselam'a gönderdiği kırk tane dua demektir. Bu dua da bunların içerisinden yirmi altıncı dua. Bu duayı okumaya devam ederse diyor dünya nimetinden hangisinin çok olmasına, çok olmasına, artmasına niyet etse o nimet çoğalır ve günden güne artar. Her kim bu ismi devamlı olarak günde üç yüz defa zikretse dilinde fesahat yani konuşmasında düzgünlük ve açıklık peyda olur. Yüzüne güzellik gelir. Akidesi, inancı temiz ve düzgün, hali de çok güzel olur. Bu duayı okuyanın malı her defasında gitgide artar ve asla eksilmez diye ifade ediliyor. Duayı bir daha okuyalım arkadaşlar. Ya hamidel fiali zel cemni vel menni ala cemi'i halqihi bi lutfi. yirmi altıncı dua Erbain dualarının toplam kırk tane dua var burada dedik. Bu duaları okumanın gerek yirmi altıncı duayı okuyun, gerek hepsini birden okuyun veya yazmanın veya evine asmanın veya iş yerine asmanın, bulundurmanın, taşımanın o kadar büyük faydaları var ki saymakla bitmez. Arkadaşlar sen bana şimdi diyorsun ya Hüseyin hocam şöyle şöyle bir sıkıntım var. Arkadaşlar bak size net söylüyorum. Size genel cevap olsun. Derdin, sıkıntın neyse duaları oku, Allah'a yalvar. O kadar güzel nimetlere nail olursun ki bize dua edersin.
Müjdeler verirsin yani. Elhamdülillah. Hemen şöyle videomuzu bir beğenelim. Yorumlara birer tane amin yazalım. Toplu duanın bereketinden inşallah nasibimizi alalım. Bakın bu dua afişini gösterdim size. Bu Erbain İdrisiye dualarının bir de tablosunu yaptırdık. kırk tane duanın tamamı bakın burada kanvas tablodur bu arkadaşlar. Burada yazdık evimize, iş yerimize asmalık güzel bir tablo. Gerçekten bir ilk bu Türkiye'mizde. Bunu biz kendimiz hazırlattık. Bir de hem bu bahsettiğim dua, bir de buna benzer farklı konularda rızık bereket için, borç için, korunma dualarından, musallatlardan, Allah muhafaza, maddi manevi ağırlıklardan, sıkıntılardan, ailevi problemlerden, bak evham, vesvese, takıntı, korkulardan, karı koca arasındaki muhabbetsizlikten kurtulmak için o kadar güzel dualar var ki hepsi kitabın içinde yazıyor. Bu dua kitabından ben çok istifade ettim bugüne kadar. Size birçok sohbetlerde anlattığım, bak hep böyle altlarını çizmişim, notlar almışım. Sohbetlerde anlattığım bunlar, paylaştığım dualar bunlar. İçinde salavatlar var, içinde dualar var, korunma duaları. Hani yorumlarda falan yazıyorsunuz. Hocam bu duaları biz nereden bulabiliriz diye. Hocam duaların okunuşu bir yerde yazıyor mu diye. İşte o soranlara bu kitapta var arkadaşlar. Kitabıyla, afişiyle ve bu e, kanvas tablosuyla beraber bir set halinde. Normalde bunu biz üç yüz elli dokuz liraya satıyoruz internette. Radyo ve televizyon programlarında binlerce, on binlerce insana gönderdim bunu. Elhamdülillah. Türkiye'nin her yerinden, yurt dışından, gurbetçilerden bir sürü insan aldım. Ama YouTube kanalımın takipçilerine üç yüz elli dokuz lira değil iki yüz doksan dokuz liraya göndereceğim inşallah. Ekranda WhatsApp numarası var. Hemen oradan bilgi alıp sizler de bunlardan alabilirsiniz. Hatta bu duaların mesela bazılarında şey diyor. Bu duayı kim yazarsa, üzerinde taşırsa, bak taşımalık çantanda, cebinde, üzerinde taşıyabileceğim böyle küçük bir kağıda bunları yazdırdım hazır. Arapçalarını yazdırdık arkadaşlar bunların. Ondan sonra üzerinde, çantanda taşıyabileceğin halde bunları ayarladık, paketlettirdik. Hazır. Hazır arkadaşlar. Onları da set alan herkese bu küçük yazılmış halini ben hediye olarak göndereceğim inşallah. Değerli kardeşlerim, WhatsApp'tan bununla alakalı bilgi alabilirsiniz. Neydi bugünkü duamız? Bir daha okuyalım. Beraber okuyalım değerli arkadaşlar. Ya hamidel fiali zel cemni vel emni ala cemi'i halqihi bi lutfih. Çok harika, çok güzel bir dua bu değerli kardeşlerim. Kitabın içerisinde buna benzer çok güzel dualar var. Çoluğunuza, çocuğunuza, kendinize, işiniz için, eşiniz için, aşınız için okuyacağınız korunma duaları anlamında okuyacağınız dualar yazıyor. Hem Arapçalarını hem Türkçelerini yazdırdık. Muazzam bir şey oldu bu değerli kardeşlerim. Bir de bu şeylerin, duaların ben kolyesini kendim taşıyorum boynumda.
Yemen akiği üzerine yazdırdık bunları. Lazerle yazılıyor bunlar. Tabii bunu yazmanın özel zamanları var, vakitleri var. O vakitlerde yazılıyor. İşte yazarken abdestli olunması şartı var. Onlara riayet ediliyor. Daha sonra bir toprağa gömülmesi, toprağın enerjisinden, elektriğinden bir alışveriş, bir akış sağlanması icap ediyor. Bunlar sağlanmış. Yani muazzam bir şey. Gerçekten emekler verilmiş olması gerektiği gibi. Kolye hem erkekler takabilir hem kadınlar takabilir. Bir de bunun yüzüğü var. Yüzük erkeklere. Hocam bu gümüş iyiymiş ya, bundan bana da yollar mısın? Bir tane ben de istiyorum diyenler WhatsApp'tan bununla ilgili de bilgi alabilirsiniz. Haberiniz olsun değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Allah Celle Celaluhu bizlere de inşallah e, bu esmaların en güzel şekilde faziletlerinden nasiplenmeyi ihsan eylesin değerli arkadaşlar. Dünya nimetinden ne istiyorsa diyor Allah Teala onu ihsan eder. Bu duayı okuyanların malı her defasında eksilmez, gitgide artar diye ifade ediliyor değerli arkadaşlar. Bu esmaları okuyanların eğer konuşma bozukluğu, dilinde tutukluluk varsa bunlar gider. Diline Allah Teala fesahat verir. O kadar akıcı, o kadar keskin ve etkileyici konuşur ki konuşmasında bir düzgünlük olur, bir açıklık olur, yüzüne de bir melahat yani bir güzellik gelir diye böyle ifade ediliyor. Ben de size bu duaları bugün öğrettim değerli arkadaşlar. Ya hamidel fiali zel cemni vel emni ala cemi'i halqihi bi lutfih duasını okumayı inşallah ihmal etmeyin. Bu güzel duaları hayatınıza alın arkadaşlar. Bak okumak isteyenlere var, taşımak isteyenlere var, evine asmak isteyenlere var. Bu duaların haricinde daha bir sürü dua. Ee, birçoğunu YouTube'da anlattım. Kanalımda dikkat edersen en çok izlenen beş yüz altı yüz bin kişilik izlenmiş kişinin izlediği videolar var. Yüz binlerce insan izlemiş. Yorumlarda hocam bu duaları nereden bulacağız falan diye sormuşlar. Onlar için de bu kitabı hazırladık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'ım dualarınızı kabul etsin. Yorumlara birer tane amin yazmayı unutmuyoruz bu arada. Kanalımıza abone olun. Videoyu da beğenin. Yeni bir sohbette, yeni bir duada görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.